Türkiye'de ender camilerden biri olan Tokmak Hasan Paşa Camii'nde restore çalışmaları devam ediyor.
Hiç mi yoktu?
Bunun gibi her yere hiç yoktu. Görünmüyor. Bunun gibi her yeri yapıyoruz mesela. Bakın buradan da bir yazı çıkmış.
Mesela şu yazı var mıymış?
Bu yazı buradaydı. Biz kazıyarak çıkardık.
Yani tadilattan önce var, gözüküyor muydu? Yok. Ha, yeni çıktı bunlar.
Tadilattan önce böyle, hatta daha beyaz.
Altta varmış Sayın Valim.
Altında bunun gibi
Altından çıkmış. Bu renkler değil.
Renkleri koruyacağız. Yağlı boyayı aldık sadece.
Mesela bakın burada da ayakkabı.
Ve burada
Şefaatli'de ahşap işlemeleri, nakışları, yoğun tavan süslemeleri ile Türkiye'de ender camilerden biri olan Tokmak Hasan Paşa Camii'nde restore çalışmaları sürüyor. Tarihi cami restore çalışmalarının ardından yeniden ibadete açılacak.
Köye gelince size de uğrayalım.
Teşekkür ederiz efendim.
Var mı yapacak bir şey?